Merhabalar sayın seyirciler. Bu hafta size Balıkesir'den merhaba diyoruz. Balıkesir'de Balıkesir Üniversitesi'ndeyiz. Bu üniversite, şehirle aynı adı taşıyan bu üniversite daha önceden Uludağ Üniversitesi bünyesinde eğitim veriyordu. Şu an bu üniversitede 9 fakülte, 6 yüksekokul, 16 tane meslek yüksekokulu ve 5 tane de enstitü var. Şimdi bize videolarını göndererek yarışmaya hak kazanan arkadaşlarla tanışmak üzere Çağış Yerleşkesi isimli bu muhteşem yerleşkenin içine giriyoruz. İçeride görüşmek üzere. Öğrenci evi başlıyor. Balıkesir Üniversitesi'nin gri havalı muhteşem bir gününde yarışmacı arkadaşlarımızla tanışmadan önce hemen videolarını izleyeceğiz. İlk önce sağ tarafımda bulunan arkadaşların videolarını izliyoruz.
Bunlar benim ev arkadaşlarım. Evet, ben Oğuzhan Balkaya, elektrik elektronik mühendisliğinde okuyorum, ikinci sınıftayım.
Merhabalar, ben Seyhan Yalçındağ. Jeoloji Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Teşekkür ederim.
İşte burası da bizim salonumuz. Tabii perdeleriyle, çekyatlarıyla, milattan kalma televizyonuyla ve sazımızla tabii ki Oğuzhan arkadaşımızın sazıyla. Bu yarışmaya yani katılmayı gerçekten çok istedik. İnşallah yine biz seçiliriz. Seçilsek de seçilmesek de yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Enfes olmuş, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tanıyalım seni.
Oğuzhan Balkaya, elektrik elektronik mühendisliğinde okuyorum. İkinci sınıftayım.
Çok güzel. Sen?
Sefer Akyüz, Jeoloji Mühendisliği bölümünde okuyorum.
Jeoloji mühendisi, enfes.
Seyhan Yalçındağ, Jeoloji Mühendisliğinde okuyorum. İkinci sınıfım.
İkinci sınıfsın. Hepiniz ikinci sınıf mısınız?
Evet.
İyi anlaşıyor musunuz?
Çok şükür ya, şimdilik sorun yok.
İyi, yarışmayı kaybederseniz görürüm ben sizi, iyi anlaşın. Şimdi sol tarafımdaki ekibin videosunu izleyeceğiz. Hazırsanız merkez stüdyolarımıza bağlanıyorum.
Merhaba, benim ismim Cihan Koç. Balıkesir Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi Elektrik Elektronik bölümünde okuyorum.
Merhaba, ben Harun. Can arkadaşımla beraber kalıyorum. Balıkesir Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi'nde okuyorum.
Evimizin, salonumuzun bu kısmı şu şekilde. Arkadaşım göstersin size. Bir bu kısım var. Bir şu kısım var.
Salonun diğer kısmını da gösterelim.
Seni tanıyalım.
Harun Acar, makine mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim.
Süper. Bu hafta bayağı mühendislerle birlikteyiz.
Evet.
Evet. Evet.
İsmim Cihan Koç. Balıkesir Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim.
Tamam. Çok güzel. Kim başlasın yarışmaya?
Onlar bizden daha önce geldi yani bu üniversiteye, bu fakülteye.
Ondan diyorsun.
Onlar başlasın.
Peki. O zaman siz başlayacaksınız. Peki madem bu kibarlığı yaptınız, ben de size hangi soru kartını seçiyorsunuz onu soruyorum.
O piti piti sağdakini seçelim biz ya.
O piti piti sağdakini dediler. Efendim şöyle yaptık. Buyurun.
Evet.
Mikrofonu tutabilirsiniz.
Tamam.
Evet. Zatenizin ilk sorusunu soracağım. Hazır mısınız?
Hazırım.
Geliyor birinci soru. Bitki örtüsü, yer şekilleri ve iklim özellikleri bakımından 7 ayrı coğrafi bölgeye ayrılan ülkemizin en büyük bölgesi neresidir?
İç Anadolu bölgesi.
Gibi yanlış bir cevapla yarışmamıza başladık. Hiç üzülme, daha ilk soru. Doğu Anadolu bölgesi. Aslında bilirsin, heyecandan kafa gidiyor biliyorum. Buyurun, zatenizin ilk sorusu. Hazırsanız soruyorum. Bitki örtüsü, yer şekilleri ve iklim özellikleri bakımından 7 ayrı coğrafi bölgeye ayrılan ülkemizin en küçük bölgesi neresidir?
Güneydoğu Anadolu bölgesi.
Diyerek ilk soruya doğru cevabı veriyorsunuz. Alkışlıyoruz arkadaşımızı. Hazırsanız ikinci sorunuz geliyor. Eserleriyle Cumhuriyet öncesi ve sonrasına ışık tutmuş, Kiralık Konak, Nur Baba, Hüküm Gecesi ve Yaban ve Hep O Şarkı adlı romanların yazarı kimdir?
Reşat Nuri Güntekin.
Diyerek gerçekten berbat bir cevap veriyorsunuz. Yakup Kadri Karaosmanoğlu olacak. Üzülerek bildiriyorum. Durum 1-0 devam ediyor. Hazırsanız geliyor. Yaşar ne yaşar ne yaşamaz, Deliler Boşandı, Memleketin Birinde, 70 Yaşım Merhaba, Zübük, Toros Canavarı gibi öykü, roman, fıkra, şiir ve oyun yazıları bulunan ünlü gülmece yazarımız kimdir?
Ahmet Haşim.
Ahmet Haşim gülmece yazarı mı? Bunu sormak isterim. İlk sorum bu olur bundan sonra. Aziz Nesin olacaktı. Zatenizin üçüncü sorusu, hala beraberlik şansınız söz konusu. 1-0 değil mi? Hala olacak iş değil. Türkiye'de rock müziğin kurucularından 7'den 77'ye adlı televizyon programı ile çocukları olduğu kadar büyükleri de ekrana kilitleyen unutulmaz sanatçı kimdir?
Barış Manço.
Tebrik ediyoruz. Gördüğünüz gibi durum 1-1 oldu. Beyefendi, sizin sorunuz. Hazır mısınız?
Hazırız. Hazırım.
Anadolu Rock'ın kurucularından olup rock müziğini Türkçe ve siyasi yorumla Anadolu insanına tanıtıp sevdiren Düştüm Mapus Damlarına, Islak Islak Bakma Öyle adlı eserlerin yorumcusu efsane sanatçı kimdir? İnan biliyorsun bunu.
Aa, patates.
Cem Karaca.
Cem Karaca. Sen de bütün soruları biliyorsun ama kısmet işte. Tüh be. Yaratık, Thelma ve Louise, Gladyatör, Kara Şahin Düştü ve Hannibal gibi hafızalara kazınmış birçok filme imza atan dünyaca ünlü İngiliz yönetmenin adı nedir? Ya bu sorulur mu bu ya? Ne kadar? Bildin mi? Soyadını söylesem? Scott.
Ahmet.
Ahmet Scott diyerek muhteşem bir <laughs> 6 puan birden kazanıyorsunuz.
Arkadan cevabı gördüm ben.
Buyurun. <laughs>
Ahmet geziyordu orada.
Kağıttan cevabı okudu da yanlış okudu yani. <laughs> Hazır mısınız?
Hazırım.
Tamam. Size de bayağı kallavi bir soru geliyor. Sinir krizinin eşiğindeki kadınlar, Annem Hakkında Her Şey, Konuş Onunla, Kötü Eğitim, Dönüş ve daha birçok filme imza atan dünyaca ünlü İspanyol yönetmenin adı nedir? Ahmet bir şey, değil mi? <laughs> Yok.
Mehmet olsun bu ya.
Pedro Almodovar olacaktı. Hazır mısınız?
Hazırım.
Geliyor. Yaklaşık 20 yıl süren parçalanma döneminden önce Bosna Hersek, Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Kosova, Makedonya ve Karadağ'ın içinde bulunduğu Orta Avrupa ülkesi eski Sosyalist Federal Cumhuriyet olan ülke hangisidir? Hani dağılan var ya, Bosna, Hırvatistan, Sırbistan, hani en son onlar gitti. 9 saniye oldu bu arada. Bir şey söyle.
Sovyet.
Sovyet diyerek gerçekten heyecan sonucu verilen kötü bir cevap oldu.
Sovyet Yugoslavya güzel.
Yugoslavya arkadaşlar verdi cevap zaten. Hep böyle oluyor. Yani size sorulan soruyu o taraf biliyor, o tarafa sorulan soruyu bu taraf biliyor falan. Hazır mısınız?
Hazırım.
Dünyada içinde ülke bulunmayan tek kıta hangisidir?
Antarktika.
Bravo. Ve son dakika golüyle yarışmayı kazanan sağ tarafındaki ekibi bir daha alkışlayalım ya, hazır elimizdeymişler.
Ben de
Siz iki kişi yaşıyorsunuz ama biz size 3 kitap hediye ediyoruz. Birisi Tahsin Yücel, Gün Ne Günü, efendim Jose Mauro de Vasconcelos Güneşi Uyandıralım isimli kitabı. Ben yazardan ayrıca bilahare özür dileyeceğim. Bir de Sandor Marai'nin Bir Burjuva'nın İtirafları isimli kitabını hediye ediyoruz efendim. Tekrar görüşmek üzere. Çok sağ olun. Çok memnun olduk.
Tebrik ederiz.
Arkadaşlar da sizi tebrik ediyor. Bizim şimdi işimiz var, eve gideceğiz. Hadi görüşürüz. Destekçilere de ayrıca bir çay ısmarlayın. Çok üşüdüler onlar. Hadi bakalım. Buyurun. Evet efendim, geldik biz eve. Şimdi yukarı çıkıp hazırlıkları yapacağız. Sizle de yukarıda buluşuruz artık. Sezgi de gelecek zaten. Hadi görüşürüz.
Ne haber?
İyi Allah'a şükür. Mutluyuz, huzurluyuz.
<laughs> Şimdi siz yurtta tanışmıştınız değil mi?
Sevinçliyiz. Evet.
Evet.
Ne kadar yurtta kaldınız beraber?
Bir sene yaklaşık.
Yurtta oda arkadaşı mıydınız peki? Ne kadar kira veriyordunuz?
300.
300 lira.
300. İyi. Yani hani duyduğum en az kiralardan biri.
Yani doğalgazlı bir ev için yani gayet iyi.
Hı.
Evet, kesinlikle.
Uygun.
Evet. Bulaşıkları kim yıkıyor? Sen mi yıkıyorsun? <laughs> Çamaşırları biri böyle hakikaten paylaştınız mı? Bir kişi mi yıkıyor bulaşığı? Yemek kim yapıyor o zaman?
Ben yapıyorum.
Yemek.
Sen de yiyorsun.
O yiyor, geziyor.
Ben yiyorum, yatıyorum yani.
Allah Allah. En küçükleri de o zaten yani bu arada.
Evle alakası yok.
Bu arada çocuk.
Şımarık çocuk.
<laughs> Çekin arada kulağını. Enteresan ilgi alanlarınız falan var mı? Burada ne yapıyorsunuz mesela boş vakitlerinizde?
Boş vakitlerimizde çay içiyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz.
Çay içiyorsunuz. Hobi olarak çay içiyorsunuz.
En enteresanı o yani. En enteresanı, en ilginci o.
Evet. En ilginci o. Çay içiyoruz.
Bulaşık yıkarız, <laughs> yemek yaparız.
Hmm.
Arkadaşları fırçalarım.
Balıkesir maceramız başlıyor.
Birazdan Sezgi gelecek biliyorsun. Aha, duydunuz zilin sesini. Sezgi Hanım teşrif ettiler. Buyurun, ben mi bakayım kapıya? Siz bakın hadi.
Evet.
Hadi bakayım çocuklar. Hadi.
Merhabalar, merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız? Sezgi?
Sefer.
Oğuzhan, Seyhan.
Seyhan hoş geldiniz.
Tamam, öğrendim.
İyi. <laughs> İbrahim.
<laughs> Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen?
<laughs> İyiyim ben.
İyi. Gel gel.
Evet arkadaşlar, neye ihtiyacınız var?
Bayağı başarılı.
Özellikle istediğiniz bir şey var mı?
Özel istediğimiz bir şey yok. Yani ne yaparsanız artık.
Ne yaparsınız?
Abi yalnız şöyle bir şey ya, bizim misafirimiz çok oluyor.
Yani elinizden ne geliyorsa.
Hani hepsini birlikte ağırlayabileceğimiz bir salon istiyoruz.
Tamam, müzik ne seviyorsunuz?
Müzik.
Var mı karışık?
Vallahi müzik biraz
Karışık ya.
Peki.
Hepsinden var.
<laughs>
<laughs>
Karadeniz.
Karadeniz. Ha. Ben istediğiniz özel bir şey yoksa size sürpriz yapmaya ben hazırım.
size güveniyoruz biz de.
<laughs>
Güveniyoruz, evet.
Evet.
Tamam, peki o zaman.
Ha.
<laughs> Hadi.
<laughs>
<laughs> Yollayayım sizi, çok işimiz var.
Hadi gidelim.
Teşekkür ederiz. Şimdiden.
Akşama bekliyoruz efendim.
Şimdiden teşekkürler.
Ne teşekkürler, gidiyorum, geliyorum ben de şimdi.
Sen de mi?
Evet evet, hadi kolay gelsin.
Gidelim bari. Hadi gidelim.
Bugün hızlı çalışmamız lazım.
Evet evet, çok iş var.
Hadi.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
İbrahim ben.
İsmail Hatipoğlu.
Sezgi, nasılsınız?
Memnun oldum. Hoş geldiniz.
Biz de çok memnun olduk.
İsmail Bey, biz öğrenci evi programından geliyoruz.
Böyle yatak falan olabilen bir şey olursa.
Öğrenci evine bir yataklı bir koltuğumuz var. Şöyle bir teklisi var. Tam
Süper.
Enfes.
öğrenci evi için ideal.
Çok şık bir de
Bu yatak
Yatak
ya.
oluyor mu?
oluyor.
Aa, çok güzel. Peki. Bizim öğrenci evi için perde ihtiyacımız var.
Vedat Bey.
Tamam.
Ben hep bir perde kullanıyorum. Öyle bir şey olabilir.
Tabii olabilir. Ben size bunu ikram edebilirim.
Konuşmuştuk sizinle zaten. Bir açıp bakalım mı ona?
Tamam. Tabii tabii buyurun.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Peki sağ olun.
Vedat Bey çok sağ olun.
Sağ
Çok
Görüşmek üzere efendim.
olun inşallah.
teşekkürler.
Çok sağ olun. Mehmet Bey, öğrencilerimiz 3 tane erkek öğrenci. Onlara uygun. Duvarlarımız turkuaz rengi. Yine boyadık. Koltuklarımız krem kahve arası. Ona uygun böyle açık renkli bir halı olursa. Evet, bu güzel aslında ya. Bu olabilir bence.
Öyle mi diyorsun?
Bu olsun mu?
Bir de küçük bir şey diyordun.
Aha, evet. Bunu da bakalım. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun Mehmet Bey.
Öğrenciler adına da teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Erkek öğrenciler. Çok çiçeklere bakacaklarını zannetmiyorum.
Evet.
Ben onları tembihleyeceğim ama o yüzden böyle buranın mevsimini seven, hani Balıkesir'i seven bir çiçeğiniz var mı? Bir de öyle çok bakım gerektirmeyecek bir çiçek.
Tabii efendim.
Bahadır Bey çok memnun oldum.
Tamam efendim. Memnun oldum.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz efendim.
Hoşçakalın.
Sağ olun.
Sağ olun. Bizim zigon sehpaya ve televizyon ünitesine ihtiyacımız var.
Aa ne güzel.
Değil mi? Güzel olur.
Televizyon için değil mi? Evet evet.
Tamamdır. Bunlar da güzel.
Enfes. Bravo. Bu kapıyı da
Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
kendini çekip açmaya çalışan ilk insan.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba Güven Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Güven Bey, bizim aydınlatmaya ihtiyacımız var salon için.
Hay hay.
Beğendin mi?
Aydın iyi, güzel de aydınlatır değil mi?
Değil mi? Çok güzel.
Güçlü bir ampulle.
Bu olur. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Biz teşekkür ederiz
Öğrenciler adına
Bundan alalım.
efendim.
da teşekkür ederiz.
Rica ederim. İnşallah
Konuşamadım.
Kolay gelsin Güven Bey.
<laughs>
faydalı olur.
Genç çocuklar, yaklaşabilirsiniz, yaklaşabilirsiniz. İşte Çakal Oğuzhan, işte Laz Seyhan ve arkasından da jeolog ev sahibimiz.
Yok ben girmiyorum işte. Çok az niye benim?
Hazırsanız hızlıca açın ve girin.
Muhteşem olmuş.
<laughs> Oğuzhan ensen muhteşem
Abi inanamıyorum. Vallahi
Yok ben
görünüyor.
inanamıyorum ya.
bir yorum yapamıyorum. Ben daha tıkandım kaldım, bir şey oldu.
<laughs>
Ben tövbe estağfurullah.
Çok güzel olmuş ya.
Azmin zaferi.
Müthiş.
Azmin zaferi.
Gibi saçma sapan bir talihsiz açıklama. Gir gir Oğuzhan, gir.
Halis.
Gir. Beğendiniz mi gerçekten ya? Oturun oturun.
Gerçekten süper.
Şoktayız yani. <laughs> Gerçekten şoktayız.
Kaldılar yani böyle. Farkında mısın böyle?
Bura bir öğrenci evi mi?
Yok, eski halini hatırlayamıyorum ya bir de.
Ya sizin eviniz?
Eski halini ben de hatırlayamıyorum Oğuzhan.
Bir garip bir şey oldu. Tövbe estağfurullah.
Hatırlamamak sanki daha iyi.
Yani.
Evet. En çok neyi beğendiniz? Hadi cevap vermeyin de göreyim.
En çok... Evet, şu an tam adını çıkartamıyorum.
Ya boş alan
Duvar panosu.
Duvar panosu.
var ortada.
Tamam.
Boş alan var. Ya biz önceki evde biraz yani kısıtlıydı.
Evet. Dardı. Rahat hissetmiyor öyle olunca değil mi insan?
Evet, evet.
Bir basar yani.
Kitaplık çok güzel olmuş. Değişik.
Çok sevindik.
Evet.
Ya aslında şeyde çok kararsız kaldık.
Televizyon attı.
Gerçekten ihtiyacımız da vardı.
Televizyon ünitesi mi olsun yoksa bir masa mı koyalım diye ama içeride çok masa vardı. O yüzden hani sanki kitaplık daha çok ihtiyacınız gibi hissettik.
<laughs> Ne dedin farkında mısın?
<laughs>
Diyor ki kararsız kaldık, televizyon ünitesi mi olsun, kitaplık mı olsun? Sonunda masa olmamasına karar verip <laughs> kitaplık olsun. <laughs>
Gerçekten çok güzel olmuş.
Neler yapacaksınız burada onu söyleyin.
Neler yapacağız? Arkadaşlarımızı ağırlayacağız.
Evet, tamam, süper.
<laughs> Doğal olarak.
Ya
Yani alan geniş.
Bence çok içeri sokmayın. Ayakları...
yok zaten biz
<laughs>
Girişler filan ücretli olur yani.
onlar yasak.
Bunu bir paraya dönüştürmemiz lazım gerçekten.
Tamam.
Çok güzel.
Evet gerçekten.
Öğrenci zekası burada çalıştı, kendini belli etti.
Yani
Seyhan'dan böyle bir şey bekliyordum zaten. Çok şaşırtmadı beni.
Evet arkadaşlar, bu hafta Balıkesir'de Balıkesir Üniversitesi'ndeydik. Umarım siz de beğenmişsinizdir ortaya çıkan sonucu. Haftaya Çanakkale Üniversitesi'nde olacağız. Siz de sizin üniversitelerinize gelip sizinle yarışalım, sizinle evlerinizi yenileyelim istiyorsanız yapacağınız şey şu: info@öğrencievitv.com isimli adrese bir dakikayı aşmamak üzere çektiğiniz yaratıcı videolarınızı gönderiyorsunuz. Biz de o videolar arasında gerekli elemeyi yapıp yarışmaya hak kazanan arkadaşların okuluna gidip onları yarıştırıyoruz. Yarışmanın sonucunda da kazananın evini yanımda görmüş olduğunuz muhteşem mimar Sezgi Beğendik ve ekibi yeniliyorlar. Haftaya Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'ndeyiz. Ondan sonraki haftada belki de sizin üniversitenizdeyiz. Hoşçakalın. Öğrenci Evi bu hafta bitti.